Merhaba. Ben şimdi bir hamsikoli tarifesi ver, vereceğim. Hamsikoli veya fisilati diyoruz ona. Karadeniz'e ait olduğu bir yemek için. Ama burada fisilati da deniyor, hamsikoli da deniyor. Burada hamsimiz olmadığı için e, palamut, sardalya, tuzlu balık olmadan olmaz. Bunun ana maddesi tuzlu balıktır. O yüzden buradaki imkanlar olduğu sürece bu balıklarla da fisilatımıza devam etmek istiyoruz. Biz de aile büyüklerimizden, annemizden, anneannemizden, babaannelerimizden görmüşüz. O yüzden Marmara Adası'na da arkadaşlarımıza, çoluk çocuğumuza bunu bırakmak istiyoruz. Herkes bundan etsin, yesin, tadına baksın. Çok güzel bir ürün. Şu anda hamsikolinin ana maddesini söylüyorum. Hem hamsikoli hem fisilati fark etmez. İkisi bir arada geliyor. Öncelikle ana maddesi misir unu. Arkasından e, pazı, taze soğan, pırasa, üçü bir arada karışımlı bir arada koyuyoruz ona. Sonra pazı, maydanoz, e, nane, taze soğan, asla ana maddesi tuzlu balık, hamsi veya palamut, o tür balık. Olmazsa olmaz Marmara Adamızın ana maddesine geçiyor, şeyi, zeytinyağı koyuyoruz. Ondan sonra afiyet şeker piştikten sonra yiyoruz onu. Şu anda ana maddesi unumuzu koyuyoruz. Eleklenmiş misir unumuzu koyuyoruz. Arkasından pırasamızı koyuyoruz. Çok güzel bir şekilde nüfusunuza göre kalabalık yapabilirsiniz. Pazımızı ilave ediyoruz. MasterChef'e de gidebiliriz herhangi. Taze soğanımızı ilave ediyoruz. Maydanozumuzu, nanemizi ilave ediyoruz. Bolca böyle. Hen üstüne,
Nazire bana sonra sonra hepten kaybolur.
hen üstüne tuzlu balığımızı ana madde olarak misir unundan sonra tuzlu balığımızı ilave ediyoruz. Olmazsa olmaz
Sen git topladan.
Dur, dur. Olmasa olmaz zeytinyağımızı koyuyoruz ona. Pahalıdır ama mecbur fisilatının tadını bu getirir. Onu koyuyoruz. Daha sonra kaynamış suyumuzu koyuyoruz. Ondan sonra yoğurma işlemine başlıyoruz. Şu anda hamsikolumuzu yoğurduk. Şimdi tepsiye döküyoruz. Yarım saat kırk beş dakika piştikten sonra afiyetle ailemizle birlikte yiyeceğiz onu. Buyurun siz de yapın. Aynısını siz de yiyebilirsiniz. Karadeniz'e adet bizim fisilatımız veya hamsikolumuz. Hepinizi bekliyoruz. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin. Merhaba. Yaptığımız fisilati hamsikolumuz şu anda pişmiş bulunmaktadır. Afiyetle buyurun yiyelim. Çınarlı Köyü'nün hamsikolusu pişmiştir.